Bir kız en yakın arkadaşının nişanlısının her gece rüyalarında kendisine çok yakın olan adam olduğunu öğrenince şok olur. Başta bunun sadece stres ve yorgunluktan kaynaklandığını düşünür. Ama o gece adam yine rüyasına girer. Sabah uyanır uyanmaz derin bir nefes alır ve bunun sadece bir rüya olduğunu düşünür. Ama aşağı indiğinde aynı adamın karşısında durduğunu görünce donar kalır. Üstelik adamın elinde rüyasında gördüğü aynı çizik vardır. İşte o anda bunun sadece bir rüya değil, belki de gerçek olduğunu fark eder. Aslında sıradan bir araştırma görevlisidir. Ford City Üniversitesi'nde çalışmaktadır. Mezun olduktan sonra iş bulamayınca çocukluk arkadaşı Anuşka'nın yanına taşınır. Ancak bu lüks malikaneye adım atar atmaz içinde garip bir his belirir. Hizmetçilerin bakışları evin dört bir yanına yerleştirilmiş mavi beyaz güller. Sanki birine anma töreni yapılmaktadır. Köşede duran eski bir fotoğraf ona tanıdık gelir ama pek önemsemez. Daha sonra adamın elinde rüyasında oluşturduğu aynı çizik olduğunu görünce bir şeylerin ters gittiğini anlar ve orada kalmaması gerektiğine karar verir. Korkmuş bir şekilde çantasını alıp dışarı çıkmaya çalışır ama kapının önünde aynı adam, Ayan, yolunu keser. Ayan, onu doğrudan bir ofise götürür. Kız korkar, ona zarar vereceğini düşünür ve "Ben senin nişanlının en yakın arkadaşıyım. Ne yapmak istiyorsun?" der. Ama Ayan sadece gülümser ve "Rahat ol. Bunu planlayan Anuşka'ydı. Ben sadece sana yeni işini ayarladım" der. Kız belki de fazla kuruntu yaptığını düşünür. Ama o sırada ofisin çaycısı dedikodu yaparken duyulur. Patronun nişanlısı var mı? Kimse bilmiyor. Birden kıskanç bir kız onun ayağına çelme takar ve kız doğrudan Ayan'ın kollarına düşer. Ayan öfkelenir, o kızı hemen işten kovar ve kendi kravatıyla kızın yarasını sarar. Ofistekiler şaşkındır. Patronla bu kız bu kadar nasıl yakınlaştı? Kız bile Ayan'ın kendisiyle neden bu kadar ilgilendiğini anlayamaz. Eve döndüğünde Anuşka ona çay verir. Ama gözü kızın çantasındaki Ayan'ın kravatına takılır. "Bu kravat nişanlıma ait. Senin yanında ne işi var?" diye sorar. Kız korkarak anlatır. "Ayan bana ofiste yardım etti. Yaralanınca bu kravatı verdi. Hem dedi ki her şey senin isteğinle oldu." Anuşka şaşkınlıkla, "Ayan seni bizzat işe aldı mı?" "Aa evet, dün çok yorulmuştuk, sana söylemeyi unuttum ama lütfen Ayan'ı gözle. Ofiste ona yazan çok kız var" der. Kız rahatsız hisseder ama bir şey diyemez. Tam o sırada Ayan gelir, Anuşka koluna girer ve "Sevgilim hadi partiye geç kalıyoruz" diyerek çıkar. Ayan çok istekli değildir, sadece "Araba dışarıda" der. Anuşka parti için Jasnagar yoluna doğru gider. Kız artık buradan ayrılması gerektiğini düşünür. Ama yeterince parası yoktur. En az bir ay daha çalışıp biraz para biriktirmeye karar verir. Tam o sırada telefonuna bir haber bildirimi gelir. Jasnagar yolunda bir kaçırılma vakası yaşanmıştır. Hemen Anuşka'yı arar ama ulaşamaz. Panikle Ayan'a yardım istemeye gider ama biri onu tutup banyoya çeker. Korkudan Ayan'a bir tokat atar. Ayan kendine gelir ve "Sen buraya nasıl geldin?" diye sorar. Kız onun kendisini Anuşka sandığını anlar. Kaçırılma olayını anlattığında Ayan Anuşka'yı umursamaz. Tam tersine kızın ayağındaki yaraya kafayı takar.